Selam sevgili arkadaşlar, ebob ekok problemleriyle dersimize devam ediyoruz. Öncelikle ebob problemlerini göreceğiz. Bununla ilgili arkadaşlar bir tane açıklamamız var. Yıldızımıza bakalım. Soru içerisinde bir bütünü eş parçalara ayırma mantığı varsa ebob sorusudur. Bak, bir bütün var, siz onu parçalara ayırıyorsunuz ama eş parçalara ayırıyorsunuz. Dolayısıyla buna ne deniyormuş arkadaşlar? ebob sorusu deniyormuş. Yani kopyayı oradan çekeceğiz. Peki ebob soruları nelerdir? Şimdi arkadaşlar sırasıyla hepsini göreceksiniz. Yani bir bütünü parçaya ayırma mantığı derken bir uzunluk olur. Tel kesersiniz, çubuk kesersiniz, işte kablo kesersiniz. Ondan sonra e, demir çubuk kesersiniz. Ondan sonra bir ağırlığı parçalarsınız. İşte kütleleri, farklı ağırlıklardaki çuvalları eş şekilde paketlersiniz. İşte üç fıçı zeytinyağı olur. Onları bidonlayıp satarsınız ama hep eş kelimesini kullanacağız. Veya bir tarlayı arkadaşlar eş kare parsellere ayırırsınız. Bunların hepsi ebob soru çeşitleridir. Hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Uzun yollarıyla, kısa yollarıyla, şekilleriyle, mantığıyla hepsini oturtacağız. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz ama şunu unutmayın.
Hocam, kurbanda pay ederken de bunu kullanabilir miyiz?
Evet. Kurbanda pay ederken bunu aynen öyle. Arkadaşlar dişli bir rakip geliyor Mehmet. Bakın söyleyeyim size. <laughs> Rakibiniz adalette okuyor. Daha önceden de uyarmıştım. Bakın kurbanda pay edersiniz arkadaşlar. Bu da nedir? Bir ebob sorusudur. Evet. Uzunlukları otuz metre, otuz altı metre, elli dört metre olan üç kablo eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Elde edilen toplam parça sayısı en az kaçtır? Bakın önce uzunlukları bir çizelim şuraya. üç farklı uzunluğunuz var. Bunların biri kaç metreymiş? otuz metre, biri otuz altı, diğeri de elli dört metreymiş. Şimdi siz bunları istediğiniz şekilde parçalarsınız tabii ki. Mesela ben bir metrelik bile parçalara ayırabilirim. Ama arkadaşlar şu olay var. Bakın eşit uzunlukta ayırma mantığı var ama en az kaç tanedir? Yani en az burada soruyu arkadaşlar eşitle beraber ne yapıyor? EBOB'a çeviriyor. Size başka bir kopya, eşit uzunluk ve en az bir aradaysa soru ebob sorusudur. Aklınızda olsun. O zaman önce bu sayıların EBOB'larını bulalım. otuzun, otuz altının ve elli dördün EBOB'unu bulurken arkadaşlar hani ilk ebob ekok videomuzun başında demiştik ya, işte bunların hepsini yazarsınız, ortak olanlara bir işaret koyarsınız. Şimdi ona gerek yok. Sorunun ebob sorusu olduğunu anladıysak, yani biz sadece EBOB'u bulacaksak o zaman ortak bölenlere bakalım, diğerlerine bulaşmaya gerek yok. Ne yapalım?
Hepsi ikiye bölünüyor mu? Evet, bölündü. Şu on beş, bu on sekiz, bu da kaç oldu? yirmi yedi. Şimdi mesela on sekiz ikiye bölünüyor ama on beş ve yirmi yedi bölünmediği için artık ikiye bölme gereği duymuyoruz. üçe geçiyoruz. Sadece ebob aradığımız için. üçe böldük, bu beş, bu altı, bu da kaç geldi arkadaşlar? dokuz. Şu anda bakın altı ile dokuzun ortak böleni var fakat beş ile ortak olmadığı için bitti. Yani bunların arkadaşlar E B O B'u kaça eşitmiş? Bakın E B O B üç ile ikinin çarpımından altı. Arkadaşlarım bu ne demektir? Bu şu demektir. Siz otuz metrelik kabloyu, değil mi? Kablo demiştik. Uzunlukları olan üç kablo. otuz metrelik kabloyu ne yapacaksınız? altı metrelik parçalara ayıracaksınız. Kaç parça gelir buradan? beş parça. otuz altı metreyi altı metrelik parçaya ayıracaksınız. altı parça. elli dördü altı metrelik parçalara ayıracaksınız. dokuz parça. Demek ki arkadaşlar beş artı altı artı dokuz eşittir. on beş, beş tane attı. yirmi parça elde edilir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Edirne. Yalnız bakın burada bir kısa yol da vardır arkadaşlar, söyledim. Görseli aslında gayet açık. Bunu altı metrelik parçalara ayırıyorsunuz. Öyle değil mi? Ve beş parça elde ediyorsunuz. E sonra bakıyorsun ki şurada beş var, altı var, dokuz var. Demek ki bunun pratik yolu işlem yapmadan, şekil çizmeden, sadece E B O B'ları bulduktan sonra E B O B'a da bakmadan şuradaki arkadaşlar üç sayıyı ne yapın diyoruz? Toplayın diyoruz. Bu size doğrudan cevabı verecektir. Bu birinci soru tipi. Arkadaşlar bunun içinde yeni bir soru yazmak yerine kesim olayına değinmeyi de tercih ettim. Bakın eğer bize arkadaşlar bu toplam parça sayısını soruyorsa bunları topluyorsunuz. Eğer arkadaşlar kaç kez kesim yaptınız bunu soruyorsa bunun cevabı ise şöyle geliyor. Ben bakın bir kabloyu beş parçaya ayırıyorsam kaç kez kestim? dört. Bakın örnek. bir, iki, üç, dört, beş parça. bir, iki, üç, dört kesim. Yani kesim sayısı parça sayısının daima bir eksiğidir. altı parçaya ayırıyorsam beş kesim. dokuz parçaya ayırıyorsam sekiz kesim. Topladınız arkadaşlar on yedi kesim yaptınız. Bakın zaten yirmi parça varsa on yedi gelir. Neden? Çünkü üç tane kablonuz var. Her birinden bir eksilt yirmiyi on yediye zaten düşürmeyi de akıl edebiliriz arkadaşlar. Yani burada aslında bir soru değil, iki soru, belki de daha fazla soru çeşidi öğrendiniz. Başka ne öğrendiniz? Şu. Mesela arkadaşlar <clears throat> kesimleri süreye çevirir sorular. Paraya çevirir. Diyelim ki siz bunu on yedi kez kestiniz. Her kesim iki dakika sürüyorsa on yedi çarpı iki otuz dört dakika cevabı verirsiniz. Eğer arkadaşlar E, her kesim diyelim ki beş liraysa, tamam mı? O zaman on yedi çarpı beş ne dersiniz? seksen beş lira tutar. Yani bunu arkadaşlar kesim olarak, parça olarak, paraya çevirerek ama paraya veya süreye çevirdiği zaman lütfen dikkat edin. Kesim işlemi için süre harcarsınız. Yani burada parça sayısı değil kesim sayısı üzerinden hareket edeceğinize lütfen dikkat ediniz. Şimdi on ikinci sorumuz arkadaşlar, yani problemin ikincisi EBOB EKOK'un genelde on ikinci sorusu kütlelerin parçalanması. Bakın az önce uzunluk parçaladık. Şimdi ağırlık, kütle parçalıyorsunuz. Nedir? Kütleleri yirmi dört kilogram, otuz altı kilogram ve kırk sekiz kilogramlık üç farklı cins pirinç. Arkadaşlar çuvalları çiziyorum. Şu birincisi kaç kiloymuş? yirmi dört kilo. Şu diğeri kaç kiloymuş? Daha büyük, otuz altı kilogram. Bir diğeri de kırk sekiz kilogrammış. Şimdi siz bunları üç farklı cins pirinçmiş, hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde eşit kütlelerde poşetlere konulup satılacak. Şu da arkadaşlar bizim poşetimiz olsun. Tamam mı? Şimdi biz bunları poşetleyip satacağız. Buna göre en az kaç poşet gerekir? Bakın az önce de söylemiştim. Arkadaşlar eşit uzunluk, eşit kütle kelimesi gördünüz. Bunun yanına en azı gördünüz. Soru neye dönüştü? EBOB'a. Hadi bunu da geçtim. Bakın üç farklı çuvalınız var değil mi? Siz bunları poşetleyeceksiniz. Çuvallar bütündür değil mi? Poşetler nedir? Parçadır. Yani bütünü parçaya ayırıyorsunuz. Dolayısıyla yirmi dördün, otuz altının ve kırk sekizin arkadaşlar ne yapıyoruz? EBOB'unu buluyoruz. ikiye böldüm. on iki, on sekiz, yirmi dört. Tekrar ikiye böldüm. altı, dokuz, bu da arkadaşlar on iki. Şimdi hepsi ikiye bölünmediği için üçe böldüm. Şu iki, bu üç, bu da dört sevgili arkadaşlar. Ne yaptık peki? Bakın EBOB'u bulduk. Bu üç sayının EBOB'u kaça eşitmiş? Bu sayıların çarpımı. iki çarpı iki çarpı üçten ne geldi? on iki kilogram. Yani poşetleme işleminizin poşet ağırlığı kaç kilogrammış? on iki. E peki arkadaşlar yirmi dördü on ikiye bölsem buradan iki poşet. on ikiye bölüyoruz tabii ki. Şuraya iki yazdım. otuz altıyı on ikiye bölersek üç poşet. kırk sekizi on ikiye bölersek dört poşet. O zaman toplamda arkadaşlar bakın iki artı üç artı dört ne geldi? dokuz tane poşet elde edilir. Yine bunun pratik yolu kıymetli arkadaşlar. Bakın Şurada elde ettiğiniz E B O B'u bulduktan sonra bak hiç şekil çizme, bölme yapma, bir şey yapma. E B O B'u bul, buradaki sayılara da bakma. Şu üç tane sayıyı topla. iki artı üç artı dört, dokuz sana cevabı daima verecektir. Ha bu kadar da ezberci olmayalım bence de ama zaten sebebini anlatıyorum arkadaşlar. Öğrendikten sonra bu yöntemi kullanmanın hiç kimseye faydası yok. Ee, zararı yok değil mi? <laughs> Herkese faydası var. Tamam mı? Evet, Allah söyletti acaba. Hadi bakalım. on üçe geçelim arkadaşlar. Şimdi on üçüncü sorumuz yine Ö S Y M'nin kullandığı bir soru yapısı arkadaşlar. Bütünü parçaya ayırma mantığında eni boyu yüz beş olan dikdörtgen biçimindeki bir tarla. Bakın dikdörtgen biçiminde bir tarlanız var. Siz onu hiç alan artmayacak biçimde eş karelere bölerek küçük bahçeler yapıyorsunuz. Bakın yine arkadaşlar eş kelimesi geçti. Kimisinde eş uzunluk der, kimisinde eş ağırlık der. Burada da eş kare diyor sevgili arkadaşlar ve en az diyor. İkisi bir araya geldi. Soru ne oldu? EBOB sorusu oldu kıymetli arkadaşlarım. Şimdi buyurun şekil çizelim. Arkadaşlar şu bizim şeklimiz. Evet. kırk beş metre bir kenarı, yüz beş metrede bir kenarı. Öyle değil mi? Şimdi bunu biz kare parsellere ayıracağız. Arkadaşlar kare parsellerimizden biri şu olsun. Hocam bunun kenar uzunluğu ne olur derken işte biz de onun peşindeyiz. E B O B'dan geliyor arkadaşlar. Bakın kırk beşe yüz beşin E B O B'unu buluyorsunuz. Şimdi ikisi de kaça bölünüyor ortak? üçe böldüm. Şu on beş arkadaşlar, şu da otuz beş. beşe böldüm. Şu üç. Bu da kaç geldi? yedi geldi. Arkadaşlar şu iki sayıyı çarptığımızda E B O B'un on beş olduğunu görüyoruz. Bu bize şunu söyler. Kare parsellerinizden bir tanesinin kenar uzunluğu on beştir. Buyurun size tek tek çizeyim, görsel anlatayım. Bakın şöyle arkadaşlar çizdiğiniz zaman şurası on beş, burası on beş, burası on beş. Bakın üç şerit bahçe yaptınız. yüz beşi on beşe bölersek kaç geliyor? Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın on beş, on beş, on beş, on beş, on beş, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar zaten bakın şuradan üç boyut mu geldi? Şuradan da kaç boyut geldi? yedi. Öyle değil mi? Bakın yedi, on dört, yirmi bir. Şuraya geldin.
Çarp diyorsun. üç kere yedi yirmi bir sana yine pratik yoldan cevabı veriyor. Ama arkadaşlar ben bunu üç şekilde anlatmak istiyorum. bir. Çizim şekliyle zaten anlattım. Hocam çok fazla olursa çizemeyiz. Evet haklısınız. Ama mantığı belli arkadaşlar. kırk beşe on beşe bölersem buraya üç gelmiyor mu zaten? Geliyor. yüz beşe on beşe bölersem buraya yedi gelmiyor mu? Geliyor. Öyle değil mi? E üç kere yedi yirmi bir. Bu bir. İkinci yol pratik yol. üç ile yediyi çarpıyorsunuz. Ama arkadaşlar ben geleneksel bir yapıdan geliyorum diyorsanız da size geleneksel yol. Arkadaşlar tarlanın alanı kırk beş çarpı yüz beştir. Bir tane kare parselin alanı on beş çarpı on beştir. Sadeleştirdiğiniz zaman bu bununla gitti ne kaldı? üç. Bu gitti ne kaldı? yedi. üç kere yedi yirmi bir. Size üçüncü yol kıymetli arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam mıyız? Yani üç şekilde de gördünüz. Şekil çizerek, kısa yoluyla, büyük alanı küçük alana bölerek üç şekilde de göstermiş olduk. Sıradaki soruma geçtim. Arkadaşlarım on dördüncü soruda da bir böyle katı cisim sorusu gibi soruyla karşı karşıyayız. Yani ne gördük? Önce arkadaşlar bir ebob problemleri arasında bir kere bir bütünü parçaya ayırma mantığında soruların ebob olduğunu gördük. Sonra e, uzunluk parçaladık, ağırlık parçaladık arkadaşlar. Kare parsel elde ettik. Şimdi ise arkadaşlar bir e, boyutları yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz olan dikdörtgen prizması şeklindeki bir kutunun içine ayrıt uzunlukları işte eşit olan yani küpler yerleştireceğiz. Şimdi burada bir arkadaşlar e, dikdörtgenler prizmasını bir bütün olarak düşünürseniz bunun içerisine böyle parçalayıp küpler yerleştiriyorsunuz. O yüzden bu böyle ebob sorusu olma mantığında biraz kafanızı kurcalayabilecek bir yapıya sahip. O yüzden detaylandırmak istiyorum öncelikle. Bakın şöyle şekli bir çizeyim. Şekil üzerinden size anlatırsam arkadaşlar çok daha sağlıklı bir şekilde öğreneceğiniz konusunda eminim. Şöyle bir çizimimi yapayım arkadaşlar. Ee, bu şekil neyin nesidir? Onu bir görmek için de şöyle orijinal görselini nokta nokta yapayım. Buraları göremiyorsunuz. Bakın bu bizim prizmamız arkadaşlar. Boyutları kaçmış? yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz. Şuraya kırk sekiz diyelim. Şuraya kırk sekiz diyelim. Şuraya otuz altı diyelim. Şuraya da yirmi dört diyelim. Şimdi bu prizmanın içerisine biz arkadaşlar diyor ki bir kutunun içerisine bir ayrıtının uzunluğu tam sayı olan küp şeklinde paketler yerleştireceğiz. Şimdi onun da bir örneğini çizeyim. Bir tane küp çizeyim şuraya. Sevgili arkadaşlarım, şuraya bir tane küp çizelim. Şöyle Bunun içerisine bu küplerden yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani şuraya da çizebilirdiniz. Şöyle bakın, görseli aklınıza iyice yatsın diye. Tamam mı? Şöyle küpler yerleştiriyoruz. E tabii ki şimdi bu küpün bir ayrıtının uzunluğu ne kadardır? EBOB kadardır. Hemen onu buluyoruz. Bakın. yirmi dört, şöyle renkli kalemle yapayım. yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz. yirmi dört, otuz altı ve kırk sekizin EBOB'unu bulalım arkadaşlar. Şimdi hepsi ikiye bölünüyor. on iki, on sekiz, yirmi dört. Bir daha ikiye böldüm. altı, dokuz, on iki. üçe böldüm arkadaşlar. Artık ikiye bölünmediği için şu iki, şu üç, şu da kaç gelmiş oldu? dört. Şimdi görsel olarak baktığınız zaman arkadaşlar, hani az önce kare parsele ayırma sorusunda en son yöntemi size anlatırken ne demiştim? Tarlanın alanını bir tane kare parsel bahçenin alanına böldük. Doğru mu? Bu da arkadaşlar hacim işi. Tamam mı? Şimdi bu prizmanın hacim formülü nedir? Boyutları yirmi dört çarpı otuz altı çarpı kırk sekiz mi? Evet. Peki biz bir ayrıt uzunluğunu kaç buluyoruz? Bakın şurası EBOB arkadaşlar. Bunları çarptığınız zaman iki kere iki dört, dört kere üç on iki. İşte sizin <clears throat> bir ayrıt uzunluğunuzdur. Yani şurası on iki, burası on iki, burası da on ikidir. Bir tane küpün arkadaşlar hacmi ise buradan ne gelmiş oluyor? on iki çarpı on iki çarpı on iki. Bu durumda kıymetli arkadaşlarım yirmi dördü on ikiye böldüm iki, otuz altıyı böldüm üç, kırk sekizi böldüm dört. Bak iki kere üç altı, altı kere dört ne geldi? yirmi dört tane küp yerleştirme ihtimaliniz varmış sevgili arkadaşlar. Bir de şu açıdan bakın. Hani kısa yol veriyorduk ya. Bakın EBOB bulduktan sonra şu kalan üç sayıyı çarptığınız zaman arkadaşlar iki çarpı üç çarpı dörtten yirmi dörde gene ulaşma şansınız var. Mesela ben kare parseli kaç yolla anlattım? üç yolla değil mi? bir. Çizerek anlattım. iki. Formülden anlattım. üç. Kısa yoldan anlattım. Bu da aslında öyle arkadaşlar. Bakın kısa yoldan çarp dedim. Formülden, yani neden çarpıyoruz? Çünkü hacimi hacime böldüğünüz zaman iki, üç ve dördü çarpma durumunuz ortaya çıkıyor. Bir de arkadaşlar hani bunu görsel olarak çizmeye çalışırsak burası çok karışacağı için bu soruda o noktaya girmiyorum izninizle arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. on beşe bakalım şimdi. on beşte yine bir e, bunun görselini de çizdim arkadaşlar. Bakın kenarları yirmi sekize otuz iki, boyutları yirmi sekiz metre otuz iki metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçenin bir kenarına bahçe duvarı yapılmıştır. Yani şuraya duvar yapmışsınız arkadaşlar.
Duvar yapılmıştır diyor. Bahçenin dura, e, duvar yapılan kenarı dışındaki kenarlarına eşit aralıklı. Bak hep söylüyorum bunu. Eşit kelimesi ve en az bir araya geldiği zaman soru ebob. Bakın az önceki soruda da öyleydi. Yani küp şeklinde eş parseller en az kaç e, paketler, özür dilerim. Küp şeklinde eş paketler diyor. En az kaç paket yerleştirilir diyor. Yani orada da arkadaşlar parselde bir önceki soruydu. Onu düzeltelim. Burada da öyle. Yani burada eşit aralıklarla ağaç dikeceksiniz ve en az kaç ağaç diyor size. Hep mantık aynı arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada şöyle bir görsel oluşturayım size. Şuraya bir ağaç diktiniz. İşte ara verdiniz, bir ağaç daha diktiniz. Şuraya ara verdiniz, bir ağaç daha diktiniz. Yalnız bunun özelliği arkadaşlar duvar yapılan kenara ağaç dikmeyeceksiniz. Tamam mı? E şimdi bu anlamda arkadaşlar önce biz bu sayıların bir EBOB'larını bulalım. Yani yirmi sekiz, şurada hesaplayayım, aşağıya işlem yaparım. yirmi sekiz ile otuz ikinin EBOB'unu bulalım. ikiye böldüm on dörde on altı. ikiye böldüm yediye kaç geldi arkadaşlar? sekiz. Dolayısıyla buradan EBOB'u kaç bulmuş oldunuz? dört bulmuş oldunuz. Peki arkadaşlar dört nedir burada? Dikkat edin. dört arkadaşlar sizin diktiğiniz iki tane ağaç arasındaki uzunluktur. Dikkat edin. Ve şu şerit üzerine ağaç dikmiyorsunuz. Ağaç dikme diyoruz. Tamam mı? Çünkü diyor ki duvar yapılan kenarı dışındaki kenarlarına. Peki o zaman şöyle bir görsel oluşmuyor mu? Aşağıya arkadaşlar biraz daha uzun çizeyim şöyle. İşlem yapacağım çünkü. Bakın şu kısma herhangi bir ağaç dikme işlemi yok. Burası duvar arkadaşlar. Peki burası yirmi sekiz metreydi. Arkadaşlar yirmi sekiz metreyi dört metrelik aralıklarla ağaç dikeceksiniz. Bakın şuraya bir ağaç diktim. Şuraya bir tane daha diktim. iki, üç, dört. Şöyle bakın buralar dörder metre. dört, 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 dört. dört, sekiz, on iki, on altı. Birazcık arkadaşlar aşağı ineceğiz. on altı. Bir tane daha diktim. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Tarlayı şöyle yapayım. Alt kısım görünüyor değil mi Mehmetciğim? Bir sıkıntı var mı?
Tam sınırdayım.
Tamamdır. Sınırdaysak sıkıntı yok. Sınırı biliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere dört yirmi sekiz değil mi? Kaç tane ağaç diktiniz buraya bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. O zaman şuraya arkadaşlar diyorum ki yedi tane. Şu tarafa geldim. Aynısı mı? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar buraya da yedi tane diktiniz. Bunu da yazıyorum.
Şimdi aşağıya geldik. Bakın aşağıda nasıl bir olay var? Şöyle. Arkadaşlar aşağısı otuz iki metre. otuz iki bölü dört diyeceğim. Ne geldi buradan? sekiz. Yani burayı sekiz araya böleceğiz. Bakın sekiz ara derken şurası dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak yazıyorum. Dikkat edin. Şurada bir dört var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kere dört otuz iki mi? Peki kaç ağaç oldu burası bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ağaç da buraya diktiniz. Yani yedi, on dört, yirmi bir cevabınız geldi. Arkadaşlar sizi biraz yordum. Şimdi biraz daha bunu pratik yapalım. Nasıl yaparız bunu normalde? Şöyle bakın. Çevreyi arkadaşlar, çevreyi neye böleriz? E B O B'a böleriz. Aslında bu klasik soruyu böyle çözüyoruz. Ama şimdi bunun bir duvar kenarı olduğu için böyle biraz uzunca anlatmak zorundaydım da açıkçası. Şimdi bunun çevresi nedir? Bak şurada da bir otuz iki var. Doğru mu? otuz iki, yirmi sekiz daha otuz, altmış. altmışta burası ne oldu? yüz yirmi mi? Bölü dörde böldüğünüz arkadaşlar kaç geldi? otuz tane ağaç geldi. Doğru mu? Ama biz buraya otuz ağaç dikemiyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü şu kenar otuz olduğu için arkadaşlar, şey otuz iki olduğu için bunu dörde böldüğünüzde kaç geliyor burası? sekiz tane ara. Peki sekiz tane ara geliyorsa, bak yine az önce parmak hesabı yapmıştım. bir, iki, üç, dört tane ara varsa kaç ağaç vardır? beş. Yani kesim parça olayı gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Bak bir, iki, üç, dört ara varsa beş ağaç vardır. O zaman sekiz ara varsa arkadaşlar kaç ağaç vardır? dokuz ağaç vardır. O zaman otuzdan dokuz çıkarırsanız yine yirmi bir sonucuna ulaşma şansınız var. Yine arkadaşlar bakın hem şekil olarak hem de formül olarak bunu görmüş oldunuz değerli arkadaşlarım. Bunun kısa yoluna girmeyeceğim. Standart sorularda zaten arkadaşlar e, sıkıntı yok, çözersiniz formülle. Ama böyle özel duvar yapılan vesaire sorularda da böyle ince eleyip sık dokumakta fayda var. Hata ihtimalini sıfırlama adına kıymetli arkadaşlarım. Evet arkadaşlar e, bir sonraki videomuzda ekok problemleriyle uğraşacağız. EBOB problemleriyle ilgili son soru yapımızla dersimizi noktalıyoruz. Buyurun soruya bakalım. Bir mağazada fiyatları aynı olan gömleklerden birinci gün dokuz yüz T L'lik, ikinci gün bin seksen, üçüncü günde bin dört yüz kırk T L'lik satılıyor. Bu mağazada üç günde en az kaç gömlek satılmıştır? Yalnız şuna dikkat edin bak.
Bir mağazada hani biz hep şuna alıştık ya, eşit ve en az bir arada olacak. Şimdi arkadaşlar aslında var burada eşit. Bak fiyatları aynı demişim. Yani fiyatları eşit de diyebilirdik. Doğru mu? Nedir arkadaşlar? Burada hani <clears throat> Türkçemizin nimetlerinden faydalanıyoruz. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere anlamdaş deniyor değil mi Mehmetciğim? Sen matematik bilmiyorsun ama biz Türkçe biliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, fiyatları aynı olan gömlekler. Yani eşit ve en az burada da var arkadaşlar. Unutmayın, tamam mı? Bu durumda bunların E B O B'larına bakıyoruz. dokuz yüz, bin seksen ve bin dört yüz kırk. bin dört yüz kırkın nesine bakacağız arkadaşlar? E B O B'una bakacağız. Tabi şuraya sıkışacağı için bir an vazgeçtim. Tamam mı? Şuraya geçeyim arkadaşlar. dokuz yüz, bin seksen ve bin dört yüz kırkın E B O B'u bulduktan sonra yukarıdan devam ederiz. Şimdi tabi böyle e, alıştık E B O B'u bulurken ikiye bölerek gitme ama burada sayılar çok büyük arkadaşlar. Ortak bölenleri mesela görebiliyorsak büyük sayılar üzerinden de gidebiliriz bak. Hepsi ona bölünüyor mesela. Burada ne kaldı? doksan, yüz sekiz ve yüz kırk dört değil mi? Bu da güzel bir yöntem. Sonra hepsi mesela e, ikiye bölünüyor. Buna kaç dedim? kırk beş değil mi? Şuna elli dört dedim. Bu da yetmiş iki mi arkadaşlar? Sonra mesela hepsinin dokuza bölündüğünü görüyorum arkadaşlar. Tamam mı? dokuza bölersem şu beş, şu altı, şu da kaç geldi? sekiz. Bitti arkadaşlar. Şunları çarparsanız bunların E B O B'u arkadaşlar elde edilmiş oldu. iki çarpı dokuz, on sekiz çarpı on, yüz seksen. Yani arkadaşlar biz gömleklerin fiyatını yüz seksen T L seçeceğiz. Neden hocam? Çünkü diyor ki en az kaç gömlek satılıyor? Yani siz gömlek sayısını az tutacaksanız fiyatı yüksek tutmanız lazım. O da işte bu üç sayı için en büyük ortak bölendir kıymetli arkadaşlar. Bu durumda bakın, bu durumda bunu elde ettikten sonra kaç tane gömlek sorusuna cevabı şöyle buluyoruz. dokuz yüzü kaça bölüyoruz? yüz seksene. bin sekseni yüz seksene, bin dört yüz kırkı da yüz seksene bölüyorsunuz. Ve bunları toplayınca bunlar size arkadaşlar cevabı vermiş oluyor. Bak dokuz yüzü yüz seksene böldüm kaç? beş. bin sekseni böldüm altı. bin dört yüz kırkı böldüm. Ne oldu arkadaşlar? sekiz. Toplam on dokuz tane gelmiş oldu. Arkadaşlar artık alışmışsınızdır. Her soru türü için kısa yolumuz var burada. Bakın şuradaki işte gömlek sayılarında size bakın topladığınız zaman on dokuzu verdiğini görüyorsunuz ama Yani biz sadece kısa yollarla bu dersi yürütseydik arkadaşlar dersimiz beş altı dakikada biterdi. Anladınız mı? Çünkü altı tane soru çözdüm. EBOB problemiyle alakalı neredeyse bütün yapıları gördünüz. Yani her biri kısa yoldan bir dakika olur geçer ama yarın unutursun. Şekilleriyle, özellikleriyle, mantığıyla öğrettiğimizi düşünüyoruz. Siz de inşallah öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.